İlişkilerde ilgisiz davranış veya duygusal olarak uzak durmak partnerlerden birinin kendisini sevilmediği hissine kapılmasına sebep olabilir. İlişkilerde bir diğer problem ise iletişim sorunları. Sağlıklı bir iletişim kurulmadığı takdirde partnerlerden biri kendisini sevilmediği ve anlaşılmadığı hissine kapılabilir. Çiftlerden birinde öz saygı problemi varsa ilişkide her ne kadar sevgiyi yeterli derecede almış olsa da kendisini o sevgiye layık hissetmeyebilir. İlişkilerde sevilmediğini hissetmenin temel sebeplerinden bir tanesi ise geçmiş deneyimler. Olumsuz geçmiş yaşantılar bireyin kendisini sevilmediğini hissetmesine sebep olabilir. İlişkilerde sevilmediğini hissetmenin bir diğer temel sebebi ise geçmiş deneyimler. Geçmişte yaşanan olumsuz ilişki deneyimleri bireyin sevilmediğini hissetmesine sebep olabilir.